Ben Emine Sağır, 36 yaşındayım. 12 yıl önce eşim Ferdi Sağır'la evlendim. 12 yıldan beri hem sözlü hem bedenen şiddet görüyorum. Ailemin yanına sığınıyorum. Ailemin yanında da can güvenliğim yok. Ailemin evine 2 ay önce silahla kurşun sıktı. İki defa boşanma davası açtım. Beni tehdit etti. Yüzüne kezzap dökerim diyerekten başıma silah dayadı. Korktum, boşanma davalarımı geri çektim. İki tane çocuğum var. Ölmek istemiyorum. Beni ailemi öldürmekle tehdit ediyor. Lütfen devlet büyüklerime sığınıyorum. Ne olur iki çocuğumla bana yardım edin korkmadan. Yaşamak istiyorum. Ölmek istemiyorum. Ne olur sesimi duyun. Yalvarıyorum size. Şu an kayınpederimin yanındayım. Onu da tehdit ediyor. Lütfen yardım edin. Çok çaresizim. Ancak benden çocukları ona verirsem benden boşanacakmış. Çocuklarımı ona vermek istemiyorum. İçki kullanıyor. Çocuklarıma da teşvik ediyor. Lütfen yardım edin bana. Sesimi duyun. Ne olur yardım edin.